Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Videomuza geçmeden önce Hande Akıl Hastanesi'ne kaldırılsın diyenler videomuzu beğenelim, sayımızı görelim. Dizinin gelecek bölümünde Hande'nin konak sevdası hiç bitmeyecek. Hem de konağa yerleşmek için Yaman'la birlikte Betül'ü ayıracaklar. Yaman Betül'le boşanıp Hande ile evlenecek. Ferit konakta olan Azade ve Ayşe'yi Ferit konağa şehir edecek. Hande Ferit ve Ayşe'nin mutluluğunu çekemeyecek. Azade ve Hande savaşı başlayacak. İlerleyen bölümlerde Zümrüt Hande'nin yaptıklarına daha fazla dayanamayacak. Her şeyi Azade'ye anlatacak. Azade Hande ve Hüseyin'in bütün oyunlarını ortaya dökecek. Hande ve Hüseyin tutuklanacak. Hande hapishanede aklını yitirecek ve sonunda akıl hastanesine gidecek. Bugünkü analizimiz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kanalımda takipte kalın.